Merhaba İngilizce konuşanlar. Bugün İngilizce en hızlı şekilde konuşturan 3 tane kalıptan, 3 tane kelimeden bahsediyor olacağım. Kalıp demiyorum, kafa karıştırmamak için. Çok teknik, no problem değil. Dolayısıyla en hızlı şekilde konuşturan, en çok konuştuğumuz, en çok ihtiyaç duyduğumuz 3 tane kelimeden bahsediyor olacağım. Neler onlar? İlkiyle hemen başlayalım arkadaşlar. Want. Bakın, want inanılmaz önemli. I want to go, gitmek istiyorum. I want to buy, satın almak istiyorum. I want to discount, indirim istiyorum. I want to make a reservation, rezervasyon yapmak istiyorum. For example, I want to speak practice, I want to speak English, İngilizce konuşmak istiyorum. For example, tamam. Practice yapmak istiyorum. For example, I want, istiyorum. I need, ihtiyacım var. I need to go, gitmeye ihtiyacım var. I want to go, gitmek istiyorum. I want to come, gelmek istiyorum. I need to come, gelmeye ihtiyacım var. I want to try, denemek istiyorum. I need to try, denemeye ihtiyacım var. For example, tamam. Want to ile need'i çok da wow ayırmıyorum. Ama şu var ki bir şeyi yapmam gerekiyor. İşte orada have to devreye giriyor ki en çok kullandığımız kalıplardan bir tanesi bizim. Özellikle konuşma refleksi geliştirirken. Have to. I have to go, gitmem gerekiyor. I have to buy. Bunu satın almam gerekiyor. I have to buy, but I don't have money. Ama param yok. For example, I have to try. Denemem gerekiyor. Because I can't understand. Anlayamam. Çünkü denemeden anlayamam. For example, tamam. Veya I have to try, I have to use. Kullanmam gerekiyor ki anlayabileyim. For example, have to özellikle sohbet, chattinglerde, toplantıların da içerisinde tabii ki çokça kullanılıyor ama çok kullanılan, çokça dilimizde, Türkçe'de kullandığımız ama İngilizceye dönerken acaba ne demekti demiş olduğumuz kelimelerden bir tanesi. Peki have var, have to var, karışıyor mu? Karışıyor, doğru. Have sahiplik addediyor, sahiplik göstergesi. I have a table, for example. Tamam, I have a table. I have a phone. I have a computer. Bilgisayarım var, telefonum var, masam var. For example, tamam mı? Tahtam var. Fakat I have to go, neden verbs getiriyorum? Have to gerekiyor. Have ile have to'yu ayıran şey bu. Have to gerekiyor, have sahiplik addediyor. Okey mi? Okey. Would. Tamam. Want, have to. Bir de ne var arkadaşlar? Şimdi bu bir kalıp değil. Ama nedir? Geçmiş zamanda bir story anlatacağınız zaman, bir chatting'in içerisinde geçmiş zamanda bir şeyden bahsedeceğiniz zaman genelde neyi kullanıyorsunuz? Did'li past tense kısmı var ya. Çok past tense olarak anlatmıyorum ki kafa karışmasın. Tamam, konuşma refleksinde nasıl bu işi işleyeceğinizi öğrenin diye. Did. Did I go? Gittim mi? Did I come? Geldim mi? Did I try? Denedim mi? Bak, for example ne yapıyorum? Did'i koyuyorum ve soru yapıyorum. And then I said, işte blok cümlesi oldu.
Ve dedim ki and then I said ve dedim ki bla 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 bla. For example. Kullanmış olduğumuz bir şey mi? Yes, tabii ki. Tamam. And then I said, mesela konuşuyoruz ya herhangi bir konuda. And then I said and he said me and then he said me ve sonra o bana dedi ki, sonra ben ona dedim ki, ne yapıyorum arkadaşlar? O işin içerisinde past tense'i yoğuruyorum. Did'li olan kısmı da şudur. Blok cümlesi ayrı, did ayrı tabii öykü. Soru yapmanıza. Ya mesela did I go, gittim mi? I don't remember. Hatırlayamıyorum. For example. Bak, ne yapıyorum? Did I come, geldim mi acaba ya? Hani çok düşündüğümüz chattinglerin içerisinde bir öykü vardır ya. İşte o öyküyü did'le kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Veya story'nin içerisinde. Önce şöyle oldu, sonra böyle oldu, sonra şöyle oldu. I did go. Mesela I went. Unuttunuz. Ne dedim ben size? Did koyarsanız araya I did go aynı anlamı verir mi? Tabii ki verir. I did go. Gittim. I was go. Gittim. Yine the, the. No problem. I did go daha doğru. I went çok daha doğru. Tabii ki I went aslına bakarsanız. Ama diyelim ki hatırlamadınız. I, for example, eat. I ate değil mi? I did eat. Yedim oldu. I ate. Yedim. İkinci hali. Ama unuttunuz. Önemli değil. Veya başlangıç aşamasındasınız. Problem yok. Buradan da ilerleyebilirsiniz şu an için. Sonra üzerine kata kata zaten ne yapıyor olacaksınız? Gideceksiniz. Want, have to, did. Arkadaşlar süper hızlı konuşturan evet 3 tane kelimeden bir tanesi. Bir tanesi soruya yarıyor. Bir tanesi gerekliliklerden bahsetmenize yarıyor. Bir tanesi istemekten, ihtiyaç duymaktan, o öykünün içerisinde ricada bulunmaktan, tam rica gibi değil, istemekten bahsedelim. Tamam. Can I have'ler kısmı ayrı ya çünkü o yüzden söylüyorum. Want, have to, did. İşte bu üçü bile şu anda sizin için cebinize koyacağınız en önemli üç kelimeden bir tanesi. Kesinlikle öneriyorum. Net tavsiye ediyorum. Mesela bir speaking'ime bakayım ben. Net bir şekilde söylüyorum. Have to'yu ben inanılmaz çok kullanıyorum. Acayip kullanıyorum yani. Did soru yaparken çok kullanıyorum. Çok fazla. Geçmişte bir şeyden bahsedeceğim. Bir öyküyü hatırlamasını isteyeceğim. Bir öykümden bahsedeceğim. Mutlaka did'i ne yapıyorum? Koyuyorum. Have to'da da ya şunu yapmamız gerekiyordu ama olmadı veya oluyordu da aslında ya bunu yapmamız gerekiyordu ve bunu yaptık ve oldu gibi cümlelerde veya yapmam gerekenleri bahsettiğimde, isteklerimden bahsettiğimde de bu sefer ihtiyaçlarımdan want to'yu ne yapıyorum arkadaşlar? Kullanıp geçiyorum. Dolayısıyla want, to, want, have to, did. Want to want hiç fark etmez. Bu üçünü mutlaka kullanın. Bunlarla ilgili bir cümle yapın. Yorumlara yazın. Bekliyorum. Elimden geldiği kadar Yardımcı olmaya, dönüt vermeye çalışıyorum, feedback vermeye çalışıyorum. Web sitelerimiz, eğitim paketlerimiz, daha detaylı bilgiler, daha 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 <laughs> detaylı bilgiler zaten açıklama kısmında var. Mutlaka size öneriyorum. Konuşma refleksinizi geliştirmek istiyorsanız, İngilizce konuşma refleksi üzerinde çalışmak istiyorsanız buyurun, sizi eğitimlerimize davet ediyoruz. Bu öyküye davet ediyoruz. Alın bunu kullanın. Alın şimdi bunu hemen aksiyona döndürün. Sıfırı bir yapın. Bununla ilgili bir speaking mutlaka verin. Alta yazıyı yazın writing şeklinde, sonra dış sesle onu aktarın. Mutlaka bir sunum verin. Günlük practice'inizi yapmış olun. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.